Her şeyi anlatsaydın bak, her şeyi çocukluğumuza falan inseydin keşke.
Vallahi ben ne bileyim sen ne söyledin ne söylemedin. Hazırlıksız yakalandık ya.
Hem de nasıl? Ya asıl bomba, sen kalk koskoca şehirde kahvaltı için annemlerin mekanı seç.
Ozan çok methetti burayı. Yani bayağı bir övdü. Çok başarılı bir yermiş, meşhurmuş diye. O yüzden onun tavsiyesi üzerine geldim yani.
Vay be. Bakma bir yandan da gurur duydum. Yani bizimkiler bayağı meşhur demek ki. Gerçi senin kadar olamazlar. Bay Yanlış.
Ne yapmaya aldın bunu şimdi? Ne diye aldın?
Ya ne yapsaydım? Sen dua et de yakalanmadık anneme. Kadın az kalsın hatırlıyordu seni. Yalnız seni bayağı iyi anlatmış. Resmen Bay Yanlış olduğun tescillenmiş. Ama kafama takılan anlamadığım bir nokta var. Tercihlerim beni ilgilendirir derken neyi kastettin?
Ya sen cidden ihtimal veriyor musun bunların benim söylediğim şeyler olduğuna? Gerçekten yani. Ya cevaplarımın hepsi değiştirmiş. Bunların hiçbiri benim söylediğim şeyler değil.
Nasıl?
İşte bir kızın gazabına uğradım diyelim.
Allah bilir ne yaptın kıza. Yalnız iyi intikam fikriymiş. Tuttum yazdım ben bunu bir yere.
Hem de ne intikam.
Oo, rezil rüsva etmiş seni bayağı.
Ya rezillik evet. O da vardı. Onu geçtim ben. Onu çok şey yapmadım. Asıl yani annemi sardı başıma. Kadıncağız yani okuyunca böyle evliliğe, aşka inancım olmadığını yıkılmış.
Ha. Sen o yüzden mi kendine sevgili arıyordun?
Yani ben bulmasam o bulacaktı. O hiç olmaz yani. Ne? Ne yapıyorsun ya?
Elime nasıl düştüğünü şu an o kadar net görüyorum ki.
Ama havalara bak. Havalara bak.
Gülümse.
Çok havalara girme bence.
Artık çok geç.
Ya yol yakınken böyle ben seni çok uzaklaşmadan yani ananın yanına geri mi bıraksam ya acaba? Ha? Geldik sayılır.
Farkındayım ve beni bir heyecan bastı. Elimi yüzüme bulaştırmam inşallah.
Bir saniye, öyle bir ihtimal mi var bilelim de.
Yani kısmet tabii de bilemiyorum, ben hiç böyle bir şey yapmadım.
E ballı böreğim hiç mi daha önce hiçbir erkek arkadaşın seni böyle ailesiyle falan tanıştırmadı ya? Ha? Kıyamam sana ya. Allah'ım ya. O bağırsak solucanı da mı tanıştırmadı? Şu erkekler ya. Bak bu da mesela bir erkeğin ciddiyetini ölçmekte bir ölçü. Yani bir adam evlenmeye niyeti varsa hiç uzatmaz, anasıyla tanıştırır.
Biliyordum. Ben biliyordum zaten. Onca yıl heba oldu. Sen benim karşıma niye daha önce çıkmadın?
İşte Rabbim bana acımış olabilir mi acaba?
Bilemeyiz. Belki bana acımıştır. Bana bak, sakın annenle beni yalnız bırakma. Bırakmayacaksın değil mi?
Esasında benim seni annemin başına sarıp böyle bir güzel kafayı dinlemek gibi planım vardı ama umarım elime yüzüme bulaştırmam cümlesi şu an beni bir benden almadı değil, bir hayallerimi suya düşürmedi değil. O yüzden bilemiyorum, bir bakacağım. Ama bak annem yalan söylediğimizi anlarsa var ya, bak var ya, beni asla affetmez. Yani
Germe beni. Germe. Aa, daha fazla germe. Bak sen böyle beni gerince ben daha kötü oluyorum. Role giremiyorum. Ne yapacağımı bilemiyorum.
tamam ya, sakin, sakin. Öyle rol yapmana falan gerek yok zaten. Kendin ol diyeceğim ama sen de pek normal değilsin. Şöyle yapalım, iyi tarafından bakalım. Annem seni tanıyınca böyle bakarsın şu kafalara girer yani. Oğlum belki de hayat boyu sen bir bekar mı kalsan acaba gibisinden değil mi? Bir kafa karışıklığı çok iyi olmaz mı ya?
Olur. Sağ mı çeksen acaba? Çünkü enerjinden anladığım kadarıyla yalnız gitmek istiyorsun.
Şaka ya, şaka. Şaka bak.
Şaka.
Annem seni tanıyınca var ya bak, gerçekten çok ciddiyim şu an. Seni tanıyınca sana bayılacak. Yani hatta benimle de gurur duyacak yani senin gibi harika birini seçtiğim için.
Bence de. Boşuna abartıyorum, doğru.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.